Herkese selamlar arkadaşlar. TeknoHub kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere CarX Drift Racing oyununda Kino mod nasıl kurulur onu göstereceğim. Kino mod ne işe yarıyor? Ee, mesela oyun içindeyken oyundan çıkmadan arabanızı değiştirebiliyorsunuz veya e, arabanıza plaka vesaire ekleyebiliyorsunuz. Birkaç böyle map, map ayarları falan var. Birçok ayarı bunda yapabiliyorsunuz. Şimdi size Kino modun kurulumunu anlatacağım. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İlk önce aşağı verdiğim linkten buraya gelmeniz gerekiyor. Buraya geldiğinizde bakın burada biraz aşağı inince release üç yüz yetmiş üç nokta zip var. Buna tıklayacaksınız. Kendisi inmeye başlayacak. Ben iptal ettim çünkü yükledim zaten. Sonra e, bakın burada install yazıyor. Installation Guide install yazıyor. Buna tıklayayım. Şurada ikinci kısımda, gerçi ben bunun da linkini veririm de, bu BeplnEx Loader'ı da indirmemiz gerekiyor. Buraya geleceğiz. Bakın aşağıda üç tane dosya var. Bunlardan şu altmış dört çarpı olanı indireceğiz. Bilgisayarınız otuz iki bitse çarpı seksen altı indirin. Üzerine tıklayınca bu da başlıyor direkt. Ben indirdim bunu da. Tekrar göstereyim. Bu verdiğim linkten şu release üç yüz yetmiş üç nokta zip indireceksiniz. İkinci verdiğim linkten de bu BeplnEx dosyasını indireceksiniz. Yani şunu indireceksiniz. Şimdi kuruluma geçelim. Bakın bunlar burada indirdik. Şimdi Steam'i açıyoruz. Şunu şöyle yukarı aldım. Steam'i açtık. Bakın CarX oyunumuz burada. Bu CarX Drift Racing'in üstüne gelip sağ tıklıyoruz. Yönet kısmında bakın yerel dosyalara göz at var. Ha, bundan önce şunu yapmanız gerekiyor. Özellikler, betalar. Bu katılmak istediğiniz betayı seçin yerine size böyle hiçbiri olacak. Bunu moddable yapacaksınız. Daha sonra burayı kapatın. Tekrar sağ tıklayın. Yönet deyin. Yerel dosyalara göz ata tıklayın.
Bakın şimdi Steam'i aşağı indiriyorum. Karşımıza bu klasör açıldı. Şöyle kenara alayım bunu. Hı. Şimdi sizde bu BeplnEx dosyası olmayacak tabii ki. Ee, şu dosyada e, Drift Racing Online data dosyası da mod table'dan açılacak. Onu açmazsanız bu da gelmeyecek. Şimdi bakın bu indirdiğimiz BeplnEx dosyasını açıyoruz. Bunun içinde dört tane dosya var. Bu dosyaları alıp direkt bu klasöre atıyoruz. Size böyle bir şey demeyecek. Bende olduğu için diyor bunu. Hepsini içeri attınız. Daha sonra BeplnEx dosyasını açıyorsunuz. Bakın burada bir kaç tane dosya var. Burada plugins'e geleceksiniz. Sizde yoksa e, bunlar zaten oyunu açtıktan sonra gelecek size de. Plugin sizde olmayabilir. Yoksa bunu kendiniz oluşturun. Sağ tık yeni klasör deyip buradan adını plugins yapın. Şunu sileyim. Daha sonra plugins'i açtık. Bunu kapatabiliriz. Release dosyasını açıyoruz. Bakın bunun içinde dört tane dosya var. Bunları alıp bunun içine atacağız. Size yine bunları demeyecek. Size direkt atacak. Bunları da hepsini attık gördüğünüz gibi. Şu K N Base'de oyunu açtıktan sonra gelecek bu dosyaya, plugins'in içine. Şimdi modumuz kuruldu. Bunları kapatıyoruz. Tekrar Steam'e geliyoruz. Oyuna diyelim, oyunumuz açılsın. Oyunumuzun açılış ekranı geldi görmüş olduğunuz gibi. Evet, oyunumuz açıldı. Oyuna girdikten sonra F dört tuşuna basmanız gerekiyor. Sizde e, dil seçmenizi isteyecek. Oradan Türkçeyi seçebilirsiniz biraz aşağılarda. Daha sonra nasıl bir şey olduğunu anlatacak. Sonraki sonraki diyerek geçeceksiniz. Bakın orada aracı değiştiriyor. Plakalar var. Arabaya neon ekleyebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi.
Şu sağ üstteki şeye basınca rengini ayarlayabiliyorsunuz buradan. Mesela şöyle ben mavi yaptım. Bunu arttırayım. Şimdi şöyle yapayım mesela. Şöyle güzel bir mavi oldu, cam göbeği gibi bir renk oldu. Şuradan parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Bakın her tarafta şey var. Bunları isterseniz kapatabiliyorsunuz. Mesela önünü kapattım şu an. Yanlar kapandı. Şundan sonra arka kapanıyor. Modu ayarlayabiliyorsunuz. Pulsasyon var, bir de statik var. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Dörtlüleri yakabiliyorsunuz buradayken. Farları yakabiliyorsunuz. Sen ne onları da açayım. Plaka ekleyebiliyorsunuz. De şu an neden böyle dedi bilmiyorum. Daha sonra da modifiye yeri var. Aracınızı modifiye edebiliyorsunuz. Mesela özel egzozu açayım. Buradan egzoz sesini ayarlayabiliyorsunuz işte. Bakın burada haritalar var. Yol noktalarına bakabiliyorsunuz. Noclip ayarları diye bir şey var. Custom kamera diye bir şey var. Bunun ne olduğunu anlamadım. Tuş atamalarını değiştirebiliyorsunuz burada. Bu şekilde. Ee, kurulumu bu şekildeydi. Umarım anlamışsınızdır. Tekrar bu F dörde basıp kapatabiliyorsunuz burayı. Bakın kapandı. Kurulumumuz bu şekildeydi. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoya like atın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.